Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza ve Genel Sekreter Abdülkadir Bey'e ve Ulaştırma Daire Başkanımız Yalçın Dumlu Bey'e, şefimize ve ekibine çok teşekkür ederim. Bu hizmeti bize sundukları için. Şükür Yaradan'a 50 yıldır bu yol sorunumuzu sıcak asfaltla kavuşturduk. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bütün personellerine, daire başkanlarına Alaseher Köyü adına teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın AK Parti'de her zaman yanındayız. Bu yolumuza kavuştuk. Böyle bir şey yoktu. Yollarımız çok bozuktu. Baştan sona kadar teşekkür ediyor, saygılar sunarız.
Yolumuzun asfaltına kavuşmasına önce belediye başkanımızı Hilmi Güler'e çok teşekkür ederim. Daire başkanlarına, emeği geçenlere çok çok teşekkür ederim.
Hilmi Güler Bey'e, daire başkanlarına bu asfaltı bize layık görüp bu yollarımızın bozuk olmasına, yapılmasında çok büyük emek sarf edenlere Allah onlardan razı olsun. Cenab-ı Yaradan Allah onları var etsin. Vallahi bunların emeği ödenmez. Yani bunlar kelamına söylenmez. Allah hepsinden razı olsun.